Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Her zamanki gibi oyun oynuyoruz. Ama e, bugün e, oyun oynamak yerine A V M'ye gidip bir şeyler alacağız. Yanlış duymadınız. A V M'ye gidip bir şeyler alacağız. E, yani A V M'de gezeceğiz. Neyse. E, şimdi hemen A V M'ye gidelim. Evet arkadaşlar, A V M'mize geldik. Şimdi şuradan hemen şöyle geçiyoruz. Bakın burada böyle bir sürü kıyafetler var. Böyle bir sürü şeyler var. Ee, bakalım şu tarafta neler var. Bir şey yok ama şunu alalım. Şununla bir fotoğraf çekinelim. Ben buna fotoğraf çekinmek istiyorum. Ay. Ben şunu yanımdan bir alacağım. Ay, yanlış yere girdim. Hemen yanımdakini çıkarayım. Hı. Bir şeye baktım da. Şunu hemen çıkaralım. Hı. Şimdi çekinelim. Tamam. Hatta gelin şimdi içeri girelim. Bakalım neler varmış. Böyle bir yer yapmış. Hemen içeri girelim. Şöyle kırmızı halılarda yürüyoruz arkadaşlar. Şuradan. Nereden gideceğiz? <gasps> Sinema yapmış. Oha, çok mantıklı. Bakın sinema yapmış. Bu da böyle sinema şeyleri. Hatta gelin bunları değiştirelim. Bok yapalım. Yok, bok mu yapmayalım, köpek. Heh, bunu yapalım, sosisli. Ben bunun hepsini yapamam. Şurayı da yapayım. Aa, biri geldi.
Ya o benimkileri şey yapıyor. Benimkileri bozuyor. Neyse. O zaman gidelim, hiç uğraşmayalım. Şöyle. Açıl susam açıl. Bakın nasıl da beni dinliyor. Hemen şuradan çıkalım. Şimdi şöyle A V M'nin içindeki şeyleri yapmış. Hemen şurada, şuradan girelim. Ee, böyle şeyler var böyle. Kendiniz böyle kuaför galiba. Evet, kuaför. <gasps> Aa, kimsenin aklına gelmez biliyor musun? Çok mantıklı ya. Ay. Şöyle hemen şuraya gidelim. Aa, burası kabin. Bakın şuradan şöyle kıyafetleri alıyorsunuz. Nasıl tıklanıyor ki bunlara? Bir dakika, tıklayamıyorum. Ay. Tıklanmıyor. O zaman biz de ne yaparız? Hemen şuraya geçelim. Biz de hemen şuradan. Ay, çıkar mısın be? Aa. Ya çıkar mısınız? Lütfen çıkar mısınız? Aa. Aa. Üstümü değiştireceğim ya. Bir gider misin ya? Hemen şuradan. Evet, hazırım.
Ne oluyor be?
Bu kıyafet, üstümdeki kıyafet güzel oldu. O zaman hemen diğer kıyafetimi giyeyim şöyle. Tamam, onu alacağım. Hemen şuradan alalım. Tamamdır. Burada böyle havuz yapmış. Buradaki şeyler de çok mantıklı. Böyle yüzüyor. Birazcık batırdım ama üstümü. Neyse. Burası neymiş? Oyun alanı. Bence burası da çok güzel olmuş. Beğendim. Çok güzel yani. Oyun alanında olan her şeyi yapmış. Buradan ne fışlıyor? Tamam. Şunu da oynayalım.
Tamam. Şuna da binelim. Her şeye bineceğim böyle. Buna da binelim. Kaydıraktan da kayalım. Tamam. Bu ne? Ha neyse. Hemen şuradan kapımızdan çıkalım. Burası böyle yemek yeri. Ben çok acıktım. Hemen şuradan dondurma varmış. Sürpriz yumurta var ama ben almayacağım. Donat var. Donat alayım. Başka şurada ne var başka? Pamuk şeker var. Burada ne var? Süt. Burada ne var? Bardak. Ha su tamam. Ben şuradan biraz su alayım. Tamam. Burada ne var? Dondurma. Ee, suyla dondurma alacağım ben. Dondurma yerimize oturalım. Sonra hemen üstüne de suyumuzu içelim. Tamam. Burada ne varmış? <gasps> Çikolata şelalesi. Hemen şuradan ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Em, donat alalım. Donatı hemen çikolata şelalesine bandıralım. Bakın pembe oldu. Hemen yiyelim bunu da. Burası nereymiş? Buraya girdik mi? Ha, tuvalet. Ha, çöpümüzü atıyoruz. Hemen şuradan tuvaletimize girelim. Bakmayın ya. Ay, bakmayın. Tamam. Hemen şuradan tuvaletimi yapayım. Hı? Tamam. Sifonumuza da basalım. Şuradan elimizi yıkayalım. Fış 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 fış. Kurulayalım şuradan. Çöpümüzü de atalım. Tamam. Tuvaletleri de arkadaşlar gayet temiz. Şimdi burada da galiba obi yapacağız. Burası ne anlamadım. <gasps> Ha şey ay, ay ay arkadaşlar ben şimdi anladım. Hani böyle Luna Parklarda falan böyle Survivor falan oluyor ya. Onları yapmaya çalışmış. Ama bence bu da çok güzel olmuş. Benim en sevdiklerimden. Hemen eğildim puf. Ay nasıl da dinliyor beni ya.
Aa, ben bunu en başta yapacağım şimdi. dokuz. Ya. Aa, aa. Hemen o zaman kaykayımızla gidelim. Evet, şimdi şöyle çıkalım. Şöyle. Huş. Evet. Gene kazandık. Şöyle hemen oynayalım. E, şarkı da çaldık. Oturalım. Bu neymiş? Bu ne? Bir dakika, ben buna yanlış. Ay. Ha. Bu da bulmuş arkadaşlar. Neyse. <gasps> Koşu bandı. Neyse, birazcık spor da yapalım. Koş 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 kovalayana kadar. Tamam. Birazcık oturalım. Ya çok tatlı oldum. Çok tatlı. Hemen bir şuradan fotoğraf çekinelim. Ay. Şöyle yapalım. Tamam. Bir de bir de şöyle çekineceğiz. Tamam. Bunu da hemen paylaşalım. Gönderilen on beş. Böyle fotoğraflar çekilmiş. Evet, böyle P K X'de falan çekmişim. Sonra şöyle akşam böyle çekilmişim. yirmi üç gün önce kaç kişi beğenmiş ya. Şöyle.
Öyle bir falan çekmişim. Böyle bir şey yapmışım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. İnanamayacaksınız ya. Ay. Bakın buna böyle biniyorsunuz. Sonra bakın böyle bakın suyun içine düşüyorsunuz. Çok güzel. Yataklar var böyle dinlenmek için. Bu neymiş? Bu da fotoğraf şeyi. Şunu bir arkasına. Ay. Ay. Bu ne? Of, anlamadım ama. Güzel ya. Çok güzel yapmış bence. Çok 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 güzel olmuş. Bu ne? Buradan kitap mı alıyoruz? Ha yok. Şöyle. Kekler veriyorlar. Güzel. Beğendim. O zaman videomuzu kapatalım. Hemen kurbağamı bir kucağıma alayım. Arkada kalıyor. Nerede? Ay. Heh. Şöyle yanında kalsın. O zaman videomuzu kapatalım artık çünkü çok oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, tıkandım. <laughs> Yorum yapmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Hepinizi tek tek çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ay şunun tatlılığına bak, şunu ben yerim kız bunu, ben yerim bunu. Şuna bak, şuna bak. Şu şuraya bak, bal gibi. Mini şöpelek gibi. Tipe bak, börek gibi. Yesin onu. Ay ben video kapatmayı unutmuşum. Ha, bye bye.